Merhaba. Yine meyve bahçesindeyiz. Bugün sizlerle birlikte ikinci meyvemizi tanıyacağız. Birinci meyvemiz kirazdı. Kiraz demiş ki, benden sonra öğreneceğimiz meyve gelmeseydi ben insanları sapıma benzetirdim. Yani incecik, zayıf olurlardı. Çünkü kiraz vücudumuzu zararlı maddelerden temizleyen önemli bir meyvedir. Şimdi kirazdan sonra acaba hangi meyve gelecek? Merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Yapraklarından, kökünden, dallarından artık kiraz ağacı olduğunu tanıyoruz. Evet, bugün size dut meyvesini tanıtacağım. Kirazdan sonra, evet, gördüğünüz gibi besleyici, gözlerimizin sağlığını koruyan, bağışıklık sistemimizi güçlendiren, tatlı, iki çeşidi bulunan beyaz dut ve kara dutu tanıtacağım. Kökünü ve dallarını birlikte tanıyalım. Elleyerek, dokunarak ağacımızı hissetmeye, dokusunu öğrenmeye özen gösterelim canım yavrularım. Pürüzlü bir yapıya sahip. Kiraz ağacına benzemiyor köküne. Sizlerle birlikte kendimize bir dut toplama sepeti yapacağız. Size gege nedir, nasıl yapılır onu öğreteceğim ve dutun neden özel bir toplama yerine ihtiyacı olduğunu belirteceğim. Evet, ağacımızın dar açı oluşturan dalını aldık ve bununla birlikte gege yapacağız. Gege ne işe yarayacak? Dut toplama kabımızı uygun bir yere asarak rahatça toplamamızı sağlayacak. Haydi başlayalım o zaman. Elimde budama makası var. Evet.
Kestim. Şimdi kabımızı hazırlamış olduğum 3 iple bağlayacağım. Bu ağırlık ölçülerinde terazi kefesine benzeyen bir çalışma olacak. Matematik dersimizde de örtüştürebiliriz. Evet, 2 tane düğüm attım. 3 yerinden ip geçirmek için delik açtım. Üçüncü ipimi de bağlıyorum. Gördüğünüz gibi dengede olması gerekiyor. Tam dengeli olması için. Evet, buradan bir düğüm daha atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dengede. Şimdi bunu hazırlamış olduğum gegeme bağlayacağım. Gege ağaçta durmasını, benim rahat bir şekilde meyveleri toplamamı sağlayan bir araç. Buradan matematik dersine geçiş yapabilirim. Gördüğünüz gibi dar açı oluşturdu. Evet, sıkıca bağlıyorum şimdi ve birlikte dut toplamaya gideceğiz. Dut toplamadan önce mutlaka elimizi yıkamamız gerekiyor ve dut toplayacağımız kabımızın temiz olması gerekiyor. Çünkü dutları tüketirken yıkamadan tüketmemiz gerekiyor. Bugün birlikte ağaca çıkmayı, ağaca çıkmanın, ağaçta durmanın püf noktalarını da öğreteceğim size. İşte gegesiyle dut toplama kabımız hazır. Kabımın içine temiz olması için bir de kağıt peçete seriyorum. Haydi çocuklar, dut toplamaya. Ben şimdiden ağaca çıkacağım için çok heyecanlıyım. Ağaçta görüşmek üzere. Evet sevgili çocuklar, şimdi birlikte dut ağacına çıkacağız. Ayrıca birlikte yaptığımız dut toplama kabımızı elimize alıyoruz ve yavaş yavaş ağaca doğru çıkıyoruz.
Yükseliyoruz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Dut toplama kabımızı dalımıza asıyoruz ve dut toplamaya başlıyoruz. Dutları toplarken sıkmadan yavaşça topluyoruz. Zaten olgun oldukları için onlar hemen elimize geliyorlar. Harika bir duygu. Ağaca çıkmak, ağaçtan meyve toplamak. Ağacın en güvenli yeri kökünde oturabileceğimiz, tutunabileceğimiz bölgesidir. Dallar daha narin ve incedir. Kargalar geldiler. Duyuyorsunuz değil mi seslerini? Dutlar hayvanların, özellikle kuşların ve insanların önemli bir besin kaynağıdır. Dut yaprağı, siyah dut. Çekirdeklerini araştırıyoruz. İçinde çekirdeği yok. Ama yerken çok minicik, çatır çatır bir şeyler hissettim. Bir de ekşili kara dediğimiz dut çeşidimiz var. Kara dut grubuna giriyor çocuklar. İşte ekşili kara şurup yapmakta kullanılıyor. Şimdi çocukken hepimizin çok hoşuna giden bir anımı anlatacağım. Ekşili kara ağacına çıkar, güzelce karnımızı doyururduk. Bir de bakardık ki ellerimiz boyanmış, kırmızı. Dut yapraklarından koparıp elimizi onlarla yıkadığımızda ancak çıkabilirdi. Giysilerimizi de boyayan bir duttu. Şimdi hep birlikte koparırken özellikle elimde bıraktığı kırmızı ize dikkat etmenizi istiyorum. Ekşili karanın elimde bıraktığı iz. İşte bunları çeşmeye gider. Ekşili karanın yaprağından bir tane koparır. Bununla güzelce yıkardık. Elimizde hiçbir leke kalmazdı. Özellikle ağız yaralarına iyi gelen Bir dut çeşidi. Şimdi meyvelerden örüntü oluşturacağız hep birlikte. Sonra da çok merak ediyorum. Hangisinin çekirdeği var? Hangisinin çekirdeği saklı? Çekirdek dedektifi olarak incelemeye başlayacağız. Evet, tüysüz şeftalimiz. Özellikle şeftalinin tüyünden rahatsız olanlar için tüysüz şeftali, üzerinde tüy yok. Bu şeftalimiz tüylü, gördüğünüz gibi üzerinde tüyleri var. Cinsi de Dixred. İki şeftali, bir kayısı, bir kiraz, iki erik ve örüntümüzün sonuna 3 tane dut koyduk. Dut yaprakları üzerinde bir örüntü oluşturduk. 2 şeftali, bir kayısı, bir kiraz, 2 erik, 3 dut. Örüntümüz tekrar başlayacağı zaman 2 şeftali diye devam edecek. Evet, elimde bir meyve bıçağı var. Şeftalinin çekirdeği var mı? Bakıyorum. Evet, şeftalinin büyük bir çekirdeği var. Bu şeftalinin çekirdeği var mı? Sonra meyvelerimizi yiyeceğiz etkinliğimizden sonra. Evet, bu şeftalimizin de çekirdeği var. Kayısının çekirdeği var mı? Evet, kayısının da bir çekirdeği var. Peki kirazın çekirdeği var mı?
Evet, kirazın da bir çekirdeği var. Eriğin çekirdeği var mı? Bakıyoruz. Evet, eriğin de bir çekirdeği var. Çünkü bunlar çekirdekle üreyen meyvelerimiz. Sıra geldi duta. Dutu kesiyoruz. Çekirdeği var mı acaba diye dikkat ediyoruz. Evet, görünürde çekirdeği çok minicik, ancak yerken algılayabileceğimiz bir çekirdek. Çok küçük çekirdeği var. Size bir sorum var. Aynı toprakta şeftali, kayısı, kiraz, erik ve dut yetişiyor. Hepsinin aroması, tadı farklı. Aynı toprağa ekilen bu meyvelerimiz acaba neden farklı tatta, aromada ve kokuda oluyorlar? Araştırmanızı ve biraz düşünmenizi istiyorum canım yavrularım. Haydi şimdi meyvelerimizi afiyetle yiyelim. Harika bir tat ve koku. Bununkisi de farklı, aroması ve tadı. Rengi ve kokusu farklı. Evet sevgili çocuklarım, bugün de dut meyvesini tanıdık. Beyaz dut, siyah dut, ekşili kara ve dut yaprağı. Bundan böyle artık kökünü, ağacını ve yaprağını gördüğümüz meyvenin dut olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Dutu böyle yayvan kaba ezilmeyecek şekilde dikkatlice toplamamız gerekiyor. Bir sonraki meyve tanıtımımızda görüşmek dileğiyle.